Sevgili dinleyiciler, Değişim FM radyolarından, mikrofonlarından bu hafta diyalog programında sevgili arkadaşım Mehmet Öztürk'le beraber yeni bir konuğumuz diyeceğiz ama konuğumuzu eskitiyoruz. Sayın Fatih Çakır, AK Parti İlçe Başkanı ve İlçe Başkanı adayı Sayın Fatih Çakır'ı konuk olarak aldık. Çünkü Fatih Çakır zor olanı başarıyor. Daha önce programımızda almıştık. Her şeyi açık yüreklilikle cevapladı. Dobra dobra sorularımızı yanıtladı ve Fatih Çakır'la beraber haftanın başında beraberiz. Sevgili Sayın Mehmet Öztürk, topu sana atıyorum ben.
Evet, özellikle buradan Değişim Medya'nın 22. kuruluş yıl dönümü hazırlıkları içinde aldığımız bilgiyi sevgili dinleyenlerle paylaşmak istiyorum. Haftaya güzel bir günle başlayalım. Bugün umuyorum çok daha güneşli de bir hava var. Herkesin işi rast gitsin, evine ekmeğini rahat götürsün, sıkıntısız bir dünya yaşasın istiyorum. Evet, Fatih Bey hoş geldin diyelim. Fatih Bey kendini artık tanıyoruz. Tanıtmadan önce gene de bir sizleri selamlamasını rica ediyoruz.
Tanıtsın. Evet.
Evet, ben de bütün dinleyicilerimize günaydınlar diyor, saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değişim Medya ailesine de bize bu imkanı sunduğundan dolayı da ayrıca tekrar teşekkür ediyorum.
Evet, nereden başlayalım? Fatih Çakır uzunca bir soluklu yarışa girdi. Çok büyük bir arbedeler yaşadı. İşte Fatih Çakır gelecek mi, gelmeyecek mi? Yok AK Parti'de ilçe kongresi ne Mustafa Demiray aday, işte İlhan
Zafer Sucu, İlhan Yazıcıoğlu.
Yazıcıoğlu, efendim Muzaffer Sucu aday.
Zafer Sucu.
Ama Fatih Bey burada yapmış olduğu bir programda çok açık yürekli verdiği mücadeleden bahsetti. Ben hep söylerim. Bir insan kazanmak ya da kaybetmek için ortaya çıkarsa ona hiçbir şey olmaz. Ama bir insan sadece ortada yürüyüp kimseyi kırmayayım derse en sonunda başarısızlığa uğrar. Fatih Bey de bu yüreklilikle bir mücadeleye girdi. İşte 7 tane belediye meclis üyesini hiç terk etmedi. Onlarla beraber oldu. Tavrını net koydu. Bu süreçte Ereğli'de Belediye Başkanı Hüseyin Uysal'ın ekibinde bulunan değerli arkadaşımız İbrahim Cebey'in görevlerinden bazıları tırpanlanarak 7 kişiye bir göz kırpıldı. Derken Fatih Bey'i Ankara'ya çağırdılar.
Ankara'dan işte çeşitli dedikodular falan derken en son netleşti. Evet Fatih Bey, bu süreçte kısaca umuyorum dinleyiciler buradan nereye varmak istediğimizi anlıyor. Siz de bu süreçte neler yaşadınız? Nasıl bir yol izlediniz? Anlatır mısınız?
Evet Mehmet abi, sorunuz için teşekkür ediyorum ama başında söylediklerinize katılmıyorum. Biz 7 meclis üyesiyle birlikte hareket etmedik.
Evet.
17 meclis üyesini de her zaman ifade ettiğim gibi biz yazdık. 17 meclis üyesi de bizim meclis üyemizdir. Biz teşkilatı bir bütün tutma noktasında her zaman gayret sarf etmişizdir. Bu konuda bize her zaman destek olan il başkanımıza da ayrıca buradan teşekkür ediyorum. Her türlü grup toplantımızda bizi yalnız bırakmadı. Olayların bizzat içerisinde bulundu. Biz istişareleri yaptık. Toplantıları daha fazla yaptığımız zaman aramızdaki ufak tefek fikir ayrılıklarını, meclis üyelerinin arasındaki ufak tefek fikir ayrılıklarını daha rahat çözeceğimize inandığımızı da söylemiştik. Sağ olsun belediye başkanımız Operatör Doktor Hüseyin Uysal Bey de bu imkanı sağladıktan sonra her şey daha da yoluna girdi. Şu an en sonki mecliste sizler de takdir etmişsinizdir. Her şey uyum içerisinde. Belediye başkanımızın ve grubumuzun bir bütün olarak hareket etmesini sağlamışızdır. Bizim ilçe başkanı olarak görevimiz bu aileyi bir arada tutabilmek, tutma noktasında üstün gayret sarf etmektir. Tabii bu konuda belediye meclis üyeleri belediye başkanımıza da bağlıdır. Belediye başkanımızın da meclis üyeleri her zaman ifade ettiğimiz gibi bizler belki yarın görevde olmayacağız. Belki yarın milletvekilimiz görevde olmayacak. Ama 5 seneliğine seçilmiş olan bu belediye meclis üyeleri ve belediye başkanımız 2019'a kadar birlikte olacaklar. Ondan dolayı belediye meclis üyeleriyle belediye başkanımızın ilişkilerini daha da güçlendirmesini tavsiye etmiştik. Kendisi de bu noktada adım atınca çok daha ortaya başarılı, birlikteliği sağlanmış bir tablo çıkıyor.
Ama hemen bir soru doğdu aklıma.
Buyurun.
Bizim zaten Şenol'la en güzel tarafımız doğaçlama ve anında konu içinden sorular. Belki yarın görevde olmayacağız dediniz. İlçe başkanlığından sonra CHP il başkanı Harun gibi milletvekili adaylığı düşünceniz mi var?
Yok, yani onu söylediğim o gün de aynı sözdeydim diye söylüyorum.
Yani yakışmaz mı yani şimdi Fatih Çakır'a milletvekili yakışmaz mı Mehmet Öztürk?
Hayır, ben yakışmaz demedim.
Yani sen şimdi
Bazen insanlar konuşurken güzel şeyler çıkarırlar aklından.
Evet, teşekkür ediyorum açıklamanızdan dolayı. Sağ olun. Bizim hakkımızda böyle düşünmenizden dolayı da ayrıca teşekkür ediyorum. Yalnız bizim partimizin bir parti disiplini var. İlçe başkanlığına aday olacak olan ya da il başkanlığına aday olacak olan ana kademe başkanlarının milletvekili aday adayı olma hakkı maalesef yok. Biz bunu kabullenerek giriyoruz. Bizim teşkilatımız bir bütün hareket eden bir teşkilattır. O yüzden milletvekili adaylığıyla ilgili, aday adaylığıyla ilgili bir düşüncemiz yok. Ta ki 2019 yılına kadar. 2019 yılında görelim Mevlam neyler, neylerse güzel eyler.
Evet, şimdi Alaplı'da şimdi siz genel merkezin Karadeniz Ereğli'de ilçe başkanı adayısınız.
Evet.
Biliyoruz ki muhalif grup, yani her yerde bir, yani muhalif demeyelim de, yani farklı düşüncede olan insanlar aynı partide de olsa var. Size farklı düşüncede olan bir grup karşınıza ilçe başkanı adayı hazırlıyor. Ve
Şu an için bize ulaşmış böyle bir bilgi yok. Ama siz basın olarak daha yakinen bilgi sahibisiniz, paylaşabilirsiniz.
var. En az iki tane aday şu anda çalışıyor. Yani bu partinin genel merkezin şeyine rağmen, yani sizdeki gelenek, AK Parti'deki gelenek kongrelere tek başkan adayıyla bu süreçten önce de istişareler yaparak kendi aranızda işte ilde sonra genel merkezde işte Fatih Çakır olsun. Bu istişarelere rağmen aday çıkar ve kazanırsa ne olur?
Valla şu an için öyle bir aday, kimse adaylığını açıklamadığı için Ereğli için öyle bir şeyi şu an kullanmak erken.
Alaplı'da çıktı.
Ama biz şunu söyledik. Genel merkezimiz başka bir adayın ismini açıkladığı zaman dahi biz yola devam etmeme kararımızı her zaman ifade etmiştik. Biz parti disiplinine bağlıyız. Bu partide 2003 yılından beri, 2002 yılından beri hizmet ediyoruz. Bundan sonra da hizmet etmeyi düşünüyoruz. Genel merkeze rağmen bir siyaset anlayışımız olmaz. Ha, olan arkadaşlar onlar kendi tercihleridir. Kendi tercihlerinin sonucunu da kendileri değerlendirmek durumundadır. Bizim ileriye dönük bu partide siyaset yapma düşüncesi olan insanların böyle bir şey deme lüksü yok. Ama olur. Sonuçta son söz delegenindir. Genel merkez tavsiye kararında bulunmuştur. Tavsiye kararına bütün değerlendirmelerden sonra bulunmuştur. Bu da tabii genel merkeze rağmen aday çıkanın karşılığını vermek genel merkezin yetkisindedir. Bakalım görelim genel merkezimiz bu konuya nasıl bir müdahale eder, nasıl bir değerlendirme yapar. Onu da önümüzdeki günlerde görürüz. Ama ben buradan şunu söylemek istiyorum. Bazı arkadaşlar basın yoluyla biz genel merkezimize saygılıyız, aldığı karara uyumluyuz, biz bunun aksinde bir hareket etmeyiz dese de tabii ki birileri tarafından yönlendirilerek özellikle alternatif bir liste çıkartma noktasında çalışmaları vardır. Onu da biz de yakinen görüyoruz. Ama biz net bir siyasetçiyiz. Yani medyada da ne söylersek arka planda da yapacağımız şey aynıdır. Başkaları gibi medyaya biz genel merkezin kararına saygılıyız deyip sabah 3'lere 5'lere kadar aday çıkartma noktasında, partide ikilik yaratma noktasında, partide sıkıntı oluşturma noktasında, çatışma çıkarma noktasında bir gayret içerisinde olan arkadaşlarımız var. Biz bunu her zaman şöyle değerlendirdik. Genel merkezimiz engin tecrübelere sahip. Yani 12 yıllık bir parti nihayetinde ama daha da geçmiş siyasi tecrübeleri olan bir genel merkezimiz var. Önümüzde 2015 milletvekili seçimi var. Bu milletvekili seçimi şahısların egolarından çok daha önemli.
Biz olmuşuz, başka biri görevde olmuş, öbürü görevde olmuştan ziyade 2015'te biz ne kadar milletvekili sayısını fazla çıkartabilirsek anayasayı en azından değiştirebilmek ya da referanduma götürebilecek sayıyı yakalamak için mücadele etmek zorundayız. Dünya ne halde? Biz bunu istiklal mücadelesi olarak görürken bazıları küçük hesapların içerisinde sırf ego tatmini ya da nefis olarak mağlubiyeti kabul edememenin hazımsızlığı var. Bunlarla da ilgili önümüzdeki günlerde çok daha net tablolar ortaya çıkacağı inancındayım.
Peki bu kongre sürecinde söylediğiniz güzel bir söz var. Yani birileri tabii çıkacak, çalışacak işte ama genel merkeze rağmen çıktıkları takdirde, ola ki Şenol Bey'in dediği gibi seçimi aldıkları takdirde, burada da genel merkez tavrını koydu. Kardeşim bana rağmen sen seçimi aldın, hadi seni görevden aldım. Bu partiye zarar vermez mi?
Verir. İşte biz de o yüzden diyoruz ki musluğun başındayken bunu engellemek lazım. Şimdi eğer genel merkeze rağmen hareket edecek arkadaşların ne Ankara'dan bir haber beklemesi ne de Ankara'ya gelmeden o gün adaylığını açıklaması gerekir. Yani Ankara'yı bekliyorsunuz. Eğer Ankara sizin dediğiniz bir isme yetki verdiği zaman her şey çok güzel. AK Parti büyük bir camia, Ereğli çok güzel bir şehir. Ama eğer sizin uygun gördüğünüz isim Ankara'dan gelmeyince feryadı figan. Bu da çok doğru bir mantık değil. Bunu da sayın delegelerimiz, teşkilat yapılarımız ve Ereğli halkımız karar verecek. Yani biz Ereğli'de bugüne kadarki çalışmalarımız ortada. Bugüne kadarki yaptığımız icraatlar ortada. Bundan sonraki ustalık dönemi diye tabir ettiğimiz dönemde yapmak istediğimiz projelerimiz var. Biz bunları da açıkça şöyle ifade etmek istiyorum. Şimdi Ereğli'mizi bir bütün düşündüğümüz zaman mesela sağlık yönünden Ereğli'yi değerlendiriyoruz. Şu an Ereğli'mizde bir tane özel göz hastanesi, iki tane özel hastane, bir tane de 62 trilyon liraya mal olan 5 yıldızlı otel kalitesinde bir hastanemiz var. Hastanenin şu an bir yol sorunu vardı. Onu da alttaki kavşak düzenlemesini yapıyoruz. Yolunu da seneye hizmete açacağız. Programı aldırdık. Sayın Milletvekilimiz Ercan Bey'in de ciddi desteğiyle. Sağlık yönünden önümüzdeki 10 yıl, 20 yıl için çok bir şey gözükmüyor. Milli eğitimle alakalı bakacak olursak son 2 yılda 10'a yakın okul kazandırmamıza rağmen merkezde hala tekli öğretime geçemedik. 3 tane lise, 4 tane ortaokul, bir de Kızılcapınar, Yazıcılar'da bir ilkokula ihtiyacımız var. Biz önümüze bunları koyuyoruz. Yani bundan sonra göreve geldiğimiz zaman Ereğli'nin bu açıklarını giderme noktasında koyuyoruz. Adliye ile ilgili bakıyorsunuz bir ay içerisinde zaten adliyede 1-1,5 ay içerisinde açılışımızı yapacağız. O da Ereğli için iyi bir kazanım olacak. Ama Ereğli'nin en önemli sorunlarından birisi işsizlik. İşsizlikle alakalı bu 2 yıl zarfında çok ciddi bir gelişme kaydedemedik. Ben ilçe başkanlığı dönemim olarak söylüyorum. Ama bundan sonraki dönemde organize sanayi özellikle geliştirmek için hem sanayi odasıyla hem sanayicilerimizle hem iş dünyasıyla birlikte hareket edeceğiz. Organize sanayinin dışında bizim olmazsa olmazımız dediğimiz yolla alakalı, buyurun.
Fatih Bey bir şey söyleyeceğim. Organize sanayiye hakim misiniz? Yani orada neler oluyor biliyor musunuz?
Evet biliyoruz. Bizim de biliyorsunuz aile şirketlerimiz de var.
Neler oluyor? Hı hı.
Şu an organize sanayide
Neler oluyor orada? Neler oluyor?
neler oluyor derken yatırımlar yapılıyor.
Ne yapılıyor şu anda orada?
Şu an gelen firmalar var.
Ne yapılıyor mesela?
Davet edeceğimiz firmalar var. Şimdi bakın Şenol Bey, şöyle bir şey söylemek lazım.
Yok, organize sanayide ne yapıldığını biliyor musunuz? İktidarsınız.
Evet.
Yani sizin iktidarın şöyle bir zaafı var. Muktedir değilsiniz bazı konulara. Bilerek soruyorum. Organize sanayide neler yapılıyor şu anda?
Organize sanayiye şu an için boşta kalan arsalar yatırımcılara davet ediliyor.
Yol, su, elektrik bir şey yapılıyor mu?
Yol, su, elektrik derken organize sanayinin içindeki yolları biliyorsunuz. Beton olarak bütün fabrikaların daha önceden daha sıkıntılıydı. Şu an betonları yapılıyor.
Kim yapıyor?
Özel idare yapıyor. Kaymakamlık aracılığıyla yapıyor. Organize sanayi yapıyor. Organize sanayinin kendi,
Hangi müteahhit yapıyor?
bakın bizim müteahhitin yapması önemli değil. Bizim için önemli olan yolun yapılıp yapılmaması.
Yok şey gelişecek diyorsunuz ya, Ereğli bir adım bir yere gitmez.
Evet.
Bak biz Ereğli'de birbirimizle, siz kendi içinizde kavganız var. CHP'nin kendi içinde kavga zaten hiç bitmiyor. 365'te 365. Siz gene kongreden veya başkan seçimlerinde, başkan yardımcılıklarında şu anda bak bu şehirde kimse eşit yarışmıyor Sayın Fatih Bey. Burada hem size bunu bildiriyorum hem de ihbarda bulunuyorum. Burada Mehmet kardeşimin de haberi yok. Ben buradan diyorum ki Türkiye'de işler TOKİ üzerinden gidiyor. Burada da 2-3 tane baron kelimesini iyi müsbet şekilde kullanıyorum. 2-3 tane baronun elinde. Ereğli'de siz milletvekiliyle kavga ederken veya tartışırken, belediye başkanıyla bir şeyler olurken Ereğli'de işsizliği çözeceğiz derken Ereğli'de işsizlik falan çözülmez. Tersaneler 10 yıl daha durur. Organize sanayi de 10 yıl daha durur. Neden söylüyorum bunu? Birileri artık uyansın. Kaymakam birinin emrinde, vali birinin emrinde, organize sanayide TSO Meclis Başkanı'nın yeğeni tarafından ihaleler, onlara göre kişiye özel ihaleler yapılıyor. Organize sanayide. Geçen hafta Değişim Medya'ya bir mail geldi. Bu maille ilgili arkadaşlarımız çalıştı. Ben de biraz araştırdım. Organize sanayide Sayın Meclis Başkanı Faruk Yazıcı'nın yeğeni tarafından 3 trilyonluk yol ihalesi parça parça, her şey yasal. Benim söylediğim her şey yasal. Hukuka uygun, yasaya uygun ama etik değil.
Kapalı odacıklarda yani Sayın Ersen'e göre, Sayın Elif Hanım'a göre, Şenol'a göre, Mehmet'e göre, Fatih'e göre işler dağılıyor. Bak bu şehirde işler adaletli dağılmıyor. Bu şehirde ekmek adaletli dağılmıyor. Erdemir adaletli dağıtmıyor. TSO adaletli dağıtmıyor. Organize sanayi adaletli dağıtmıyor. Yani bu şehirde dağılan ekmek adaletli dağıtılmıyor. Buradan söylüyorum. Kaç parçada ihale yaptınız organize sanayiye? Tesadüf müdür? Tesadüf müdür? Buradan soruyorum. Sayın Kaymakam'a soruyorum. Bu ihale kaymakam nezaretinde yapılmış. Niye bunu duyurmadınız? Şurada bir apartman yönetimini seçiyorsunuz da yerel gazeteye ilan veriyorsunuz. Teklif zarf alma usulüyle bunları yapıyorsunuz. Helalden, haramdan bahsetmek için az daha etik davranmak lazım. Buradan bunu size de söylüyorum. Bu konuyu lütfen biliyorsanız bildiğinizi söyleyin, bilmiyorsanız da buradan çıktıktan sonra araştırın Sayın Başkanım.
Şimdi bakın Şenol Bey, sizin bu düşünceleriniz, bu paylaştığınız ithamlarınız da daha doğrusu bunlara cevap verecek olan organize sanayinin yönetimidir. Biz ilçe başkanıyız. Yani benim görevim milletvekili değil ya da ben savcı değilim ya da benim ilçe başkanı olarak hayır hayır başka bir şey söylüyorum.
Yok, ben savcılık bir şey yok burada. Yasal her şey.
Her şey yasalsa bunları eleştirecek olan medyadır. Medya bunları gündeme taşır. Medyada konunun muhatapları da bunlara cevap verir. Ben organize sanayide şunu söylemek istiyorum. Biz bundan sonra izleyeceğimiz yol bakanlıkla, Sanayi Bakanlığı'ndan da tutun ki biliyorsunuz bizi göreve atayan Sayın Fikri Işık Milletvekilimiz şu an Sanayi Bakanımız. Yani biz Ereğli'den daha fazla bir şey alalım diye uğraşıyoruz. Bizim insanlar paçamızdan çekerek Ereğli'ye fayda sağlamıyorlar. Ben o yüzden diyorum ki kimse enaniyet sahibi olmasın. Egosu için uğraşmasın. Biz burada ne diyoruz? Genel merkez eğer bizi göstermeseydi saygı duyup kenara çekilecek miydik? Çekilecektik. Bunu her zaman ifade ettik. Herkesten de Ereğli adına bu duyarlılığı bekliyoruz. Yoksa organize sanayideki ihale öyle olmuş. Sayın Kaymakamımızın yasalara ne kadar dikkat ettiğini ben bilenlerden biriyim. Ama bu konunun muhatabı olarak da açıklama yapmak Sayın Kaymakamımıza aittir. Ben sadece oraya yeter ki sanayiciler yollarına kavuşsun diye mücadele ettik. Ve o beton yol sayesinde biliyorsunuz bizim de orada aile şirketimizin bir yatırımı var.
Evet.
Daha önceden biz iş makineleriyle tırları çekerek oradaki makine yatırımlarımızı yerine koyabildik. Şu an beton yapıldı her tarafı. Bunları incelemekle görevli olanlar inceleyecektir. Ben yapılmasından yanayım, uygun yapılmasından yanayım ama ihale şartları nedir? İhale şartları yasalara uygundur. Kim almıştır, kim almamıştır? Onları inceleme görevi benim değil. Ben şuraya gelmek istiyorum.
Yani bundan sonraki yapacağımız işler anlamında söylüyorum. Bugün biz belediye başkanımızla, milletvekilimizle beraber büyük yatırımcılara gidebilmemiz lazım. Ereğli organize sanayimize ya da yanındaki hemen birleşikteki Alaplı organize sanayisini de faaliyete sokmamız lazım.
Evet, evet.
Bizim Ereğli ile Alaplı'nın kaderi ortak. Her şeyimiz ortak. Aramızda 10 dakika bir mesafe var. Birlikte hareket edeceğiz. Ama siz de takdir edersiniz ki birinci dönemi insanların her zaman <clears throat> çıraklık ya da kalfalık dönemidir. İkinci dönemden sonra çok daha
Yok, siz gerçekten birinci dönemde ben sizi kalfalıktan ustalık, ben size bak bu yaptığınız programlarda ve dışarıda ben sizin başarılı, gerçekten milletvekili seçiminde bizzat Sayın Ercan Candan'ın yanında bulunup pazar pazar, ev ev, köy köy gezen bir adamsınız.
evet.
Milletvekili seçilmesinde Sayın Ercan Candan kadar katkınız var. Hüseyin Yüksel'in belediye başkanı adaylığında sizin olurunuz olmasa olabilir mi? Belediye başkanı adayı olabilir miydi?
Yani şunu söylemek istiyoruz tabii ki.
Yani siz bence ustasınız yani.
Hayır estağfurullah, bizim hatalarımız yok mu? Mutlaka vardır. Biz de genciz.
Vardır.
Bu göreve yeni başladık. O yüzden bir dönem daha Ereğli'nin ciddi anlamda sorunlarını çözme noktasında bakın. Ereğli Devrek yolu. Ereğli Devrek yoluna bu sene ödenek aktaramadık. Ama ben biliyorum ki teşkilat olarak vekilimizle daha bir bütün çalışsak, birlikte bastırsak, herkes bir koldan müdahale etse biz oraya belli bir ödenek alabiliriz.
Ama bizim ne yapacak vatandaş? Yani sizin yok yani
Hayır hayır, biz vatandaşı demiyoruz. Bizim şunu söyleyeyim size özellikle. Milletvekilimiz Ercan Bey'le, belediye başkanımız Hüseyin Bey'le, il başkanımız Hamdi Bey'le en ufak bir fikir ayrılığım yok. Biz son ne diyelim 15-20 gün önce ben milletvekilimle de gittim, görüştüm. Bir kez daha Ankara'ya gittiğimde de uğradım. Merkez Karar Yönetim Kurulu üyemiz Emine Hanım'la görüştüm. Belediye başkanımızla sürekli görüşüyoruz. Her zaman da birlikteyiz. Biz artılarımızla eksilerimizle <clears throat> açığız, samimiyiz, netiz. Yani arkamızda, kafamızın arkasında başka bir planlar yok. Birlikte Ereğli'ye hizmet etmek istiyoruz. Ben bu şehirde mutlu insanların sayısının artmasını istiyorum. Yoksa bizim de ticaretimiz var, iş adamıyız, dönüp işimize gücümüze bakabiliriz. Yani yapılarımız da belli. Ama biz istiyoruz ki Ereğli'de nasıl belediyede dedik ki kavgayı bitirmek için Halil Bey'in gitmesi lazım. Gitmesi için çoğu ilçe başkanı bundan önce sessiz sedasız kalırken biz çıktık meydanlara, söylenmesi gerekeni kırıcı olmadan, dökücü olmadan Halil Bey'e karşı da söyledik. Birileri o zaman korkusundan sesi soluğu çıkmazken bizler o gün de ortaya çıktık, bugün de çıkmaya devam edeceğiz Ereğli adına.
doğru.
Bizim Allah'a şükür kimseden korkumuz, kimseden çekincemiz yok. Biz Ereğli halkının da, Ereğli delegesinin de, parti delegemizin de her zaman emrindeyiz. Ne derlerse, ne isterlerse olsun ben her türlü karara açığım. Ama az önce de ifade ettiğim gibi Ankara'dan bizim istediğimiz isim gelirse her şey dört dörtlük, bizim istemediğimiz isim gelmezse biz oynamayız gibi algılar sadece şahsi egodan başka bir şey değil.
Pekala, o zaman bir gene şey demin aklımda soracaktım. Şenol Bey'in sorusuna girmek istemedim. Burada bir şey çıkıyor ortaya. Aslında Tabanda değil de tavanda bir uyumsuzluk var. Yani sizin adaylığınız noktasında eğer arka kapılardan ilçe başkanı aranıyorsa, şimdi demin sorduğunuz soruya Hüseyin Bey'le de iyi olduğunuzu, vekille de iyi olduğunuzu ama birilerinin engellemek istediğini söylediniz.
Evet.
Şimdi burada bir uyumsuzluk da var. Örneğin belediye başkanı ile sanki Ercan Bey arasında bir sorun varmış gibi son döneme yansıyan, kamuoyuna yansıyan bir şey var. Artı vekille bütün çalışsak dediniz. Sanki vekille bütün çalışılmıyormuş. Yani vekilin ayrı bir politika izliyor noktasında bir algı yarattı bende. Burada şey var ama, şimdi kamuoyu bunu her gün konuşuyor. Fatih şu anda geldi. Ankara'dan isim gelince Ercan Bey geri plana gitti. Burada birileri bir aday arıyor. Her şeye rağmen ehvenişer. Ama bir çıkalım. Şimdi bunlar tartışılırken kongre zaten şurada bir hafta kaldı. Pazar günü kongre var.
Evet.
Bir adayın çıkıp çıkmamasından daha ziyade burada milletvekilinin tavrı ne? Şimdi herkes diyor ki Fatih'i Ercan Bey arka planda destekledi. O öyle geldi. Ben de araştırıyoruz. Ercan Bey'e rağmen Ankara'da Fatih Bey geldi. Ercan Bey'in de burada bir gol yediği, yani siyasi anlamda gol yediği görüyor. Niye? Genel merkez milletvekili varken, tabii milletvekili varken
Tabii offside'e düştü yani. Burada futbol terimlerine göre offside'e fazla ileri gitti.
yani Fatih Bey geldi ve Ercan Bey ekibi suskun. Bir panikteler. Bu şu anda Ereğli'de ne getirecek? Sizin kongrenizden sonra bir uzlaşma doğacak mı? Yoksa milletvekili belediye başkanı tekrar bir gelecek mi?
Evet.
Nasıl bir şey senaryo görüyoruz?
Şimdi Mehmet abicim, uzlaşma zaten diyorum ki kongre öncesi oldu. Biz sayın
Ama Fatih Çakır yapıyor. Zaten uzlaşmayı zaten.
<clears throat> milletvekilimizin yanına da gittik. Milletvekilimizin de belediye başkanımızla da üçümüz bu şehirde beraber yürüyeceğimizi bütün Ereğli şahit olsun. Yani bizim eksiklerimiz de varsa biz az önce de söyledik.
Adam kabul etmiyor ki seni bu, Sayın Başkanım yani seni gezilere davet etmiş.
Eder şöyle şimdi
Siz nasıl beraber yürüyeceksiniz ya?
yürürüz Şenol Bey, şöyle düşünün.
Abi bayramda gelme, sen ayrı git diyor köye.
Ya dese dahi biz gideriz, yanında dururuz. Biz onun küçüğüyüz ya. Sayın milletvekilimiz öyle dediyse biz gider yanında dururuz.
Hadi buna rağmen yine gideceğim diyorsun.
Gideriz. Yani Ereğli'nin menfaati ne olacaksa biz Ereğli menfaati için oluruz.
Tamam oldu.
Bakın bundan sonra kongreden sonra görev aldıktan sonra bizim aramızda en ufak bir sorun olmaz.
Bu güzel yani.
Buna siyaset bilenlerin hepsi şahit olsun. Bunu da bilin.
Herkes haddini bilecek yani.
Yani estağfurullah, estağfurullah o anlamda söylemiyorum ama şöyle düşünün. İlçe başkanları seçilirken milletvekillerimiz direkt bu konuya müdahil değildir. Nasıl milletvekillerini seçerken de direkt teşkilatlara müdahale etmedikleri gibi. Bizim genel merkezimiz ilçe başkanını değerlendirecekken ilçe başkanının karnelerine bakar. Ne kadar üye yapmışsın, Partiyi nasıl temsil etmişsin? Partinin işte mekanı nasıl olmuş? Belediye seçimlerinde ne almışsın? Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ne almışsın? İl başkanıyla teşkilatlar arası uyum çalışman nedir? Kadın kolları, gençlik kollarına ne kadar yardımcı olmuşsun? Bunu gibi değerlendirir. Nasıl milletvekili adayını belirleyeceği zaman da tabii yaptılar, parti içi temayül de yaptılar.
Anket yapıyorlar mı? Bu süreçte
Bizim partimizde temayül de yapıyor.
üyeler arasında da anket gibi bir şey yapıldı mı?
Üyeler arasında yapılmadı. Ama partinin ekseriyetli, yani kadın kolları, gençlik kolları, mahalle ve köy temsilcileri hepsinin içerisinde evet biz çıktık.
Siz çıktınız mı? Tabii, bravo.
Yüksek bir oranla çıktık. Yani burada şunu söylüyorum. Milletvekilimiz adayı da yarın belirlenecekken ilçe başkanına sorarak milletvekili adayı falan belirlemeyecektir. Burada sadece hani birileri ne diyordu? Bakan olacak Ercan Bey. Ya böyle bir talebi yok milletvekilimizin. Ama sırf yağcılık yapacağız diye milletvekilini bakan yapacağız diye kamuoyuna yayıyorlar. Ondan sonra da olamayınca milletin kafasında soru işareti bırakıyorlar.
Ali Bey hani milletvekili olmadan ben bakan olacağım dedi. O milletvekili demiş.
Bakın, evet, yok şunu demek istiyorum.
Çok mu yani?
Ben yanındaki bu yağcı tabakasının vekilimizden biz bunları soyutlayacağız. Vekilimizin koluna biz gireceğiz. Bu yağcıların da araya girmesine, fitne doğurmasına sebebiyet vermeyeceğiz. Bunları da biz ne kadar sık görüşürsek milletvekilimizle, belediye başkanımızla bunların araya girmesi o kadar zorlaşacak.
Siz haftaya Allah'ın izniyle mazbatayı aldığınızda biz Hüseyin Uysal'la ve Ercan Candan'la aramızda hiçbir şey olmadan bu sokakta, bu caddelerde, köylerde gezeceğiz diyorsunuz.
Evet. Aynen diyorum. Evet.
Şimdi Hüseyin Uysal size yönetime 3 tane adam verse, milletvekili de 3 tane adam verse, başkan yardımcılarına birini Mehmet Öztürk, birini de Şenol Azman yapacaksın dese ne yaparsın?
Evet. Şimdi şöyle bakın.
Buna hiç samimiyetimle.
Samimiyetimle söyleyeyim. Bakın. Şimdi belediye başkanımızdan da isim önerileri alacağız. Sayın milletvekilimizden de alacağız. Ama siz de bilirsiniz ki siyasette takım oyunu oynayabilmek lazım. Yani içerideki uyumu sağlayabilecek isimlerse başımız gözümüz üstüne. Hepsini alırız. Ama şimdi bir Şenol Azman'la bir Mehmet Öztürk gibi isimler olursa alma şansımız yok.
Yok. Şenol Azman ve Mehmet Öztürk'ü dedi.
Yani biliyorsunuz.
Şenol Azman ve Mehmet Öztürk'ü dediler ki başkan yardımcısı olacak.
<laughs> Evet. Olmaz. Bakın biz şöyle bir şey söyleyeyim.
Olmaz. Şurada duralım. Vallahi olmaz. Bak hakikaten olmaz.
Hayır, Şenol Azman'la Mehmet Öztürk'le olmaz yani. Ben biliyorum.
Olmaz yani. Bak şimdi olmaz.
Evet.
Siz peki Hüseyin Uysal'ın takımına, A takımına, İbrahim Cöbe'ye, işte Aktekin'e vesaire yani. Siz neden karışıyorsunuz?
Hiçbir zaman müdahale etmedim.
Bu yediler grubunun derdi ne?
Bakın 7'ler 8, bakın bir şey söyleyeceğim Şenol Bey.
Onlar niye karışıyor?
Bir üzümle armudun sapını birbirine karıştırmayalım.
Bak vallahi bu programdan sonra
Bak başka bir şey söylüyorum. Ben bugüne kadar belediye başkanımız bilir. En ufak şu müdür olsun, şu belediye başkan yardımcısı olsun noktasında en ufak bir düşüncem, talebim, fikrim olmamıştır. Herkes kendi çalışacağı ekibi, kadrosunu kurar, ekibiyle yürür. Siyaseten geri dönüşümünde bir anket yaparsın. Eğer her şey yolunda gidiyorsa, bakın yol, hayır bir şey söylüyorum.
<laughs> Yok, bana göre şu anda her şey yolunda gitmiyor. Yani anket yapmaya gerek yok.
Yol, hayır işte yolunda gitmediği zaman
Gerçi Hüseyin Uysal'ın daha süresi var ama Ereğli'de hiçbir şey yolunda gitmiyor.
var.
Hüseyin Sayın
Şimdi 20 senelik bir belediyeyi devralıyorsunuz. Aynı kadroyla tekrar yürümeye çalışıyorsunuz. Bu kadronun içerisinde ister istemez kendinize yakın gördüklerinizi alıp geliyorsunuz.
10 yıl bekleyeceğiz o zaman.
Hayır.
Yani Sayın Tayyip Erdoğan 10 yılda falan düzeltti işleri.
Şöyle bir yıl Sayın Başkanımıza müsaade etmek lazım. Ve şu an gün geçtikçe daha da toparladığını hep birlikte görüyoruz.
Toparlıyor mu sizce?
Şimdi tabii bence toparlıyor ve bir de kış ayına giriyoruz. Yani yapılacak yatırımları, hizmetleri, projeleri ancak Mart'tan sonra daha net görebilirsiniz. Bugün için öyle gözükse de şu an biz Kasım ayındayız.
Orada bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Mesela Hüseyin Bey de söyledim. Sayın Vekilimiz de biliyor. Aslında demek söylediğiniz hani yeni